Ege alttan çizgi futbol. Abi, Washington D C'ye üniversite okumaya geliyorum. Bana verebileceğin tavsiye var mı? Çabuk adapte olman için kankam. Ee, benim diyeceğim şey, şu andan itibaren kendini konforsuz alanına sokmaya başla. Türkiye'de konforsuz alanlarına gir. Halk otobüsünde hiç ayakta durmuyorsan halk otobüsünde git ayakta dur. Halk otobüsünde hiç abi bir sonraki durakta inecek var diye bağırmadıysan onu bağır. Cardozo kardeşim bu yayına sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum. Yeniden yüz tane bit yolladı. Cardozo bu yayını aldı götürdü. Yani kendini konforsuz alana koy. Discord'da bir tane dostumuz demişti ki abi ben işte çok istiyorum. Ben işte çok istiyorum Amerika'ya gelmeyi ama gelemiyorum. E, çünkü ne yapmam lazım? Her şeyim var ama gelemiyorum. Ne sorunun var biliyor musun dedim senin. Sen şu anda konfora alışmışsın dedim. Yani işte mesela çok çalışmak istiyorum ama çalışamıyorum. Ha, çok çalışmak istiyorum Amerika'ya gelmek için ama çalışamıyorum. Böyle bir bir dakika çalışıyorum ondan sonra sıkılıyorum dedi bana. Şimdi bunun hatası ne biliyor musunuz? Bunda öğrenmemiz gereken şey ne biliyor musunuz? Konfora alışmış bir dostumuz. Annesi kuru fasulye pilavını yapıyor galiba. E, yatmadan önce muzlu sütünü yapıyor galiba. Ondan sonra yatağına battaniyesini sokuyor annesi, yanına sağına soluna her şeyi yapıyor annesi. Çok rahata alışmış dostlarım. Böyle bir herife Amerika e, tatlı bir yer gibi gözün, gözükse de onun için çalışmayacaktır. Neden? Çünkü şu andaki hayatı zaten gayet lüküs bir hayat. Gayet çok güzel, varlıklı bir şekilde yaşıyor. Dostlarım, eğer kendinizi, eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız konforsuz bir alanda olmalısınız. Ben kara fatmaların içinde yatmayı hayatım boyunca istedim mi? İstemedim. O yüzden değişime doğru acayip dört kolla yüzmek zorundaydım. İsterse haftada seksen, isterse haftada yüz, isterse haftada yüz yirmi saat, isterse arabanın içinde uyumak, isterse Los Angeles'a gittiğimde arabanın içinde yatıp uyumak olsun. Ben o otel parasını vereceğime e, yatırımlar yapmalıydım mesela. Anlatabiliyor muyum? Ben şiddetli bir şekilde hedeflerime koşan bir insanım. Çünkü konforsuz bir alandaydım. İşte o alana sokman lazım kendini. E şimdi onun annesi muzlu sütünü yapıyorsa, onun annesi kuru fasulye pilavını yapıyorsa, herif niye Amerika'ya gitmek istesin kardeşim? Her şey zaten yolunda gidiyor. Bazı şeyler yolunda gitmedi mi hayatını değiştirmeye çalışıyorsun. Ve istek geliyor, ve enerji geliyor, ve motivasyon geliyor. O yüzden kendini konforsuz alana sok kardeşim. Washington D C'ye gelecekmişsin. Bak çok güzel duydum. Şu andan itibaren kendini e, konforsuz bir alana sok. Annene de ki anne bana bundan sonra yemek yapmıyorsun. Ben kendi kahvaltımı kendim yapıyorum. Öğle yemeğini de kendim yapıyorum. Akşam yemeğini de kendim yapıyorum. Hatta ondan sonra kendine ne diyeceksin biliyor musun? Ben kırmızı et yemeyeceğim. Ben balık yemeyeceğim. Ben öyle pişirilmiş balık, tadı güzel balık yemeyeceğim. Ben köpek maması gibi konserve yiyeceğim diyeceksin. Kendini zorluğa alıştıracaksın kardeşim. Bu kadar basit. Anca bu şekilde işte abi hayatta başarılı olabilirsin. Millet zorluğa alışmamış. Geliyorlar çıkıyorlar ben bunu yapacağım şunu yapacağım. Ama babayı yapacaksın. Bir tane zorluk çıktığında ne yapacaksın? Pes edeceksin. Kendini şu anda zorluğa hazırlayacaksın. O yüzden Spartaküs antrenmanları en zor antrenmanlar YouTube dünyasında. O yüzden herkes it gibi yarılıyor, it gibi yağ yakıyor, it gibi kas yapabiliyor, çok güzel sonuç alabiliyor. Çünkü yaptığımızın her zaman en zorunu, en zor koşullara kendimizi sokuyoruz ki en fazla şekilde öğrenebilirim. Dostlarım, the more challenging it is, The more joy you will get at the end. Ne kadar daha zorsa, ne kadar daha zorsa o serüven, hedef noktasına ulaştığınızda o kadar güzel anınız, anınız olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu köpeği bana kız verdi. Perşe-, e, çarşambadan getireyim dedi, alışsın dedi eve. Hayır dedim. Perşembeden getir dedim. Ben kendim bu köpekle uğraşacağım dedim. Kendime zorluk çıkarmayı seviyorum. Çünkü anılar daha tatlı oluyor. Bu zorluk bittikten sonra anılar çok daha tatlı oluyor abi. Ben bu köpekle zorluk yaşadım ve kendi başıma çözdüm bu köpeği. Susamış anasını satayım. Bir tas su verdim. Bütün tası içti. Ondan sonra geldi odama yattı, uyudu, zıbardı. Şimdi de zıbarıyor şu anda zaten. Anasını satayım, ben zıbardım da sen niye zıbarmıyordun? Onu da, onu da sormak lazım da köpek işte konuşamıyor. Anlatabiliyor muyum? Umarım destekçi olmuş. Umarım e, destek olmuşumdur birazcık sana. E, Ege alttan çizgi futbol kartı.